Bir bombaya çözer miyim la orayı? Evet, çözdüm. Aha adam, Toki adam, yemin ederim adam, bir sürü adam var, fight atıyorlar beyler, seri. Adam burada. Devam devam. Nerede kill varsa alalım hocam, kaçırmayalım. Bu da baygın. Oo güzel, bunlar ölmemiş. Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar hemen size çok ufak bir şey göstermek istiyorum. 36 kill aldığım efsane ötesi bir maç izleteceğim sizlere ama onun öncesinde bahsetmek istediğim bir şey var. TikTok'tan 3 günlük bir yayın banı yedim. O yüzden TikTok'tan 3 gün boyunca yayın açamayacağım. Birazcık sinirliydim, onun üstüne oyuna girdim. Gördüğünüz gibi eksiler aktı aktı geldi hocam. Bir tane artı aldığım maç yok. Neredeyse tabi, farazi söylüyorum. Tam gına geldim, tam bitirecektim ki zaten sol üstte saati de görebilirsiniz. Saat 1'de maç çıkarttım. Şu an onu editliyorum. Videonun girişini de sonradan çekiyorum çünkü her video özel bir tane giriş yapsaydım şimdiye kadar vallahi yok olurdum. Bir sürü maç denedim. En sonunda olur buydu. Yani 21 kille, 16 kille, bilmem kaç kille winlediğim maçlar oldu ama göz zevkinize hitap edebileceğini düşünmüyordum. O yüzden onları paylaşmayacağım. En kralından 36 kill aldığım bir film gibi maç izleteceğim sizlere. Emeğimin karşılığı olarak like atıp abone olursanız sevinirim. 3 hareket abi. Like, abone, bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler diyorum. Let's go.
Sağ sol Dodo.
Kanka sol ya da sağ. Sağ iniyorum. Var mı?
Tamam, sağ.
Oy oğlum bayağı gelen var la. Ben bu kadar beklemiyordum. Sağda merdiven at. Allah. Ya ben de. Beyler ben yokum he. Lan oğlum no... Ya uf.
Varsın varsın.
Varım ama nasıl? Ya burası niye bu kadar boş? Oğlum her taraf VSS. Çok iyi. VSS rush atıyorum ya.
Head toward this point.
Baygın ha.
Çok iyisin.
Adama bak, fantazi deniyor üstümüzde ya. Silahı da varmış ha.
Silahlarımı atayım Dodo.
Var var.
DP Uzi.
Barrel buldum.
Al bombayı, balkona atarsın.
Ver kanka.
I got supplies.
Oo, hepsi burada fightliyor. Bir bombaya çözer miyim ne orayı? Evet çözdüm.
Helal. Aman diye.
Herif dur, aşağıda var, sakin, onu da halledeceğim. Yo çatıdaymış bu ya.
Bir moli salladım. Ben niye salladım ki?
Bilmiyorum ki. Oli ne taraf attın? Tam da benim atlayacağım yere atmışsın, adam da yandı.
<laughs>
Okey. Ortayı lootlayayım, direkt çıkalım beyler. Adam mı indi? Adam var.
Adam indi, evet adam indi.
Watch out.
Silah yok la bunun.
Ah be kanka. Ah be. Kanka hakkınızı helal edin lan.
Watch out!
Yapmayın kurban olayım abi. Abi yapmayın.
Hakkını helal et canım benim. Ah lan yapmayın abi diyordu.
O değil, o değil. Aa, o muydu?
Kanki kusura bakma ya.
Alo abi. Alo abi. Abi Allah sen kusura bakma ya. Ne yapalım? Hayat böyle işte. Yapacak bir şey yok. Silah çıkmayınca çıkmıyor.
Ah lan Johnny. Adamsın, eline sağlık, hadi öpüyorum seni.
Çok güzel oynuyorsunuz vallahi.
Eyvallah kurban oldum, kendine iyi bak.
Ben de öpüyorum. Mucuk mucuk. Hadi mucuk mucuk.
Mucuk mucuk ne oğlum?
Bot kanka. Bot bot.
Geliyorum.
Bir iki tane, iki tane, iki tane.
Geliyorum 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 geliyorum.
Floki arasına gir, arasına gir.
Seni geliyorum. Helal lan Floki. Oy bayağı adam var. Oğlum free kill var, çekebilir miyim? Bir saniye hadi. Tamam, adamın da killini çaldım. Diğer kill'i de aldım. Mis gibi 12 oldu. Ulan bu maç iyi kill'e gider ha. Dur bak heyecan yaptım komutanım. Nerede adamlar, info var mı beyler?
İyi. Döndüm biraz, yok şu an. Bir şey duyamadık.
O zaman çatıda. <laughs> Garip garip şeyler yaşıyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi? Kafama çarptı.
Lan burada.
Camlara girdi.
Neyse body'si var ya. Ya ne yapıyorsun orada Johnny? İyi misin sen? Akıl sağlığın yerinde mi ya? Kaçma. Aldım galiba tekerini onun. Yok abi. Durdu orada. Gel onu bir vuralım, sonra buraya dönelim beyler. Ah lan. Üzüldüm he. Vallahi üzüldüm. Şu Galata'dakiler de bir batsa seriden şöyle bir kafalarını patlatsam onların ne güzel olur ya. Bakmayacaklar galiba. Aha. Gel. Ya seriden seriden şu kili alayım. Ondan sonra devam hocam. Ya muhtemelen biri hala kenarda. Bu yukarıdakinin de arkadaşı yok. O öyle olduğunu düşünüyorum. Aynen aynen. Tam yukarıdaki hala baygın. Bir tanesi kenarda bir yerde pusuyor. HS body'si var. 5 tane bandaj döndü. Çok da fazla canı yoktur. Bir HS ölür. Aynen. Ah be kankam. Ah be kankam. Evet. Size elveda kanka. Gidelim beyler, devam. <laughs> La hocam burada adam yok ki ya. Adam yok ki ya. Devam. İnşallah Toki'de vardır benim.
Kasıyor Dodo.
Her yer harbi mi?
Ha ha.
Bir sağdan gir kanka.
Kastı şu an.
Şu içeriği bir dolaş sana zahmet. Ulan sanki Uzi sesi duydum. Solda da baktım Uzi ile biri birini vurdu. Yanlış mı duydum? Vakit kaybediyorum galiba şu an. Devam abi. Aha adam Toki adam, yemin ederim adam. Bir sürü adam var. Fight atıyorlar beyler seri. Kome kome kome. Kanka ne oldu? Sesiniz kesildi.
Watch out!
Kanka ben buradayım. Çok yanlış yerlerde arıyorsun beni Miço ya. Devam. Bir sürü kill var, bir sürü kill var. Hepsini toplayalım.
Marked a location.
Kanka okul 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 okul. Şurası.
Gördüm.
Watch out!
Duvarda adam var. Okey. Ben döndüm babacım arabaya.
Marked a location.
Çıktı şuraya.
Tamam, ben arabayı döndüm. Beyler fightlamayın beyler. Beyler fightlamayın ya. Yemeyin birbirinizi, öldürmeyin. Kill almayın. Kurban olayım. Öldürmek kötü bir şey. Bu kaçtı mı? Bence şu köşede. Ah be. Kaçmış. Murphy odada kanka bu adam. Gel önden bir çık. Tamam. Sağda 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 sağ köşe. Okey. Bir var. Hayır hayır. Başkası vuruyor ya. Tepeye bir sıkıntı, tamam, ben safe'im, ben safe'im, hiç problem yok. Tepede kill'i çekseydim iyiydi ya. Hiç sıkıntı yok. Geleceğim oğlum size. Hepinizi tek tek doğrayacağım, bekleyin. Üstü smoklasanıza, üstü smoklayın, üstü.
Sandık vermiş, çantanıza bakın.
Üstü smokla, şu kill'i çekeyim.
Dodo yeleği al. Bunun içinde.
Marked a location.
Kill'i çaldım, çok sinirlendiler beyler. Geliyorlar, bırakın gelsinler. Yeleğim var.
Sıfır yelek, sıfır yelek bu.
Marked a location.
Tamam var var, hiç problem değil. Siz takılın, bu adamlar bir gelsin. Önüm baygın. Bir daha baygın. Oğlum siz bizi tarlada gördünüz, bahçıvan mı sandınız la?
Güzel oynadı.
Aa, güzel oynadı diyor. Helal lan Yusuf'i. Sevdim sizi valla.
Watch out!
Güzel oynadı diyor. Elinize sağlık, sevdim. Güzel güzel. Var mı adam beyler? Bana adam boş ver Grozo'yu kanka.
Groza var Dodo burada.
Adam lazım bana. <laughs> Devam devam. Nerede kill varsa alalım hocam, kaçırmayalım.
Mavilerde adam mı var?
Görmedim, var mı?
Bug'dan bir şey görür gibi oldum.
Vallahi ben fark etmedim.
İçinden geçiyorum bir saniye.
Var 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 var. Araba var.
Evet var var, geldi geldi.
Kaçıyorlar ya. Kanka onlar çarp.
Arabaya çarpıyorum. Kaçamadı.
Kanka ben oraya gelen ben çarptım. Sen arabaya çarptın, ben de sana, tamam.
Kaçamadı. Geldi geldi geldi. Geldi geldi.
Dur la dur dur, ben ezileceğim. Hocam ne oldu? Bug'a girdim. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Ya bug'a girdim ya. Ölmeyin, vurmayın da geliyorum beyler.
İki tane daha.
Tamam, sakin sakin. Halledeceğim halledeceğim, merak etmeyin. Biri ağaca doğru koşuyor. Seni çözeceğim şimdi kanka. Koş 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 koş. Ya sen ne güzel koşuyorsun öyle ya. Ne güzel koşuyorsun kanka. Bir arkadaş da alması lazım. Onlar motorda iki kişiydi. Ufaktan bir dolansak mı?
Tamam. Marked a location.
Burada kanka.
O da baygın. Oo güzel, bunlar ölmemiş. Hoştur. Beyler buggy patlayabilir. Öyle bir olasılığı var ama ben yine de bindim. Çünkü buggy candır. Buggy hayattır. Devam abi. 29 kill 29 yaşayan. Heh, ben ağzımı açtıkça biri birini vuruyor. Tamam açmayacağım söz. Aa 30 oldu. Yaşayan kişi sayısı arttı la. E güzel, benim işime gelir valla. Şu an haritadaki herkesi vursam 50 kill.
Önünde Dodo drop'tan sola gidiyor.
Gördüm. Ezeceğim onu ezebilirsem. Kanka dedim ki oha ne vurdu? Arka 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 arka. Geçtim geçtim geçtim. Kanka arabalara da bir smoke at. Arabalara da bir... Aa kill'i çaldı. Neyse kill benim değil ki.
Watch out! Help!
Adam indi. Ya ne yapıyorsun kanka? Araba geldi. Kanka niye bıraktın? Güzel dur
Marked a
Seni mi tutuyor?
ölmedik.
location.
Bir saniye bir saniye. Adam var. Abi ne oluyor? Ben bir ayağa kalkayım çözeceğiz.
Thank you.
Uğur'u tut lan şey ha Uğur'u tutsanıza kanka. Bütün arabalar yanıyor. Bu adam vurmuşlar.
Dikkat dağıtıyorum ben.
Bu adam vefat etmiş beyler. Aha aslan ben gittim.
Thank you.
Oy arkadan eseler atıyorlar, aman aman. Kalmayın orada beyler. Abi şurada bayılmasam 500 tane kill çekeceğim belki de, biliyor musunuz? Beyler girin eve. Arkada benim baygınım. Bu evden oynarız.
Help!
Beni bayılttı.
Tamam bu da baygın.
Kanka arkadaşına gidiyor burada.
Watch out!
O da baygın.
Watch out!
Sıkıntı yok.
Thank you.
Tamam sakin, birbirinizi bir kaldırın beyler siz. Ben halledeceğim burayı da. Neydim var oraya, bekle. Canı bir bende. Tamam. Biri nerede?
Kaçtı aslanla gibi o ama ha.
Burada.
Patlattık mı onu? Ben sıkmıyorum. Mermi bas MG'de. Tamam sıkıntı yok. Aşağıda fightlayanlar vardı. Bir de onlara bakalım. Bırak gitsin ya, önemli değil. Maç sonu elbet denk geliriz. Aa karşımda adam var. Kulübede kulübede. Aslan'la giriyorum ona.
Kaçıyor arkaya. Nereden kaçıyor kanka? Ali Korkmaz. Tamam abi iyiyiz. Artı bir daha çektik. Ben şurada bir kulübede bir sandık açayım da bir yelek çekeyim ya.
Watch out!
Yok yok kanka devam. Adam sıkıyor. Oraya bir döndüm. Oğlum onlar ne yapıyor öyle? Açıkta yatmışlar tarayıp. Yo. Arenada mı bunlar? Arenada.
Tamam.
Beyler en sağdan arenanın sağından giriyorum ben. Bir baygın. Aldım kilimi. Altımda bir yerde birisi var. Bu da baygın. Onda SS var. Hepsi bende. Sakin, son iki kaldı zaten. Aha. Beyler patlatın, patlat patlat patlat.
Aslan.
İkisi de mi kaçtı ya?
Their vehicle is smoking!
İkisi de kaçmış.
Patladı patladı patladı.
Nerede? Burada adam var.
Watch out!
Oğlum ne yapıyor? Tamam eve girdiyse okey. Gel al kanka beni. Gireyim oraya.
Tamam.
Sağ altta hala. Aa az önce benim bayılttığım adam oraya kaçmış.
Marked a location.
Gatkanın içinde adamlar vardı. Onlara bir elleyelim beyler. Gelin. Bunlar gitti herhalde burada. Adam mı var?
Tamam.
Var var sağımızda.
Tamam geliyorum. Sağımızda.
Ayak sesi aldım. Ay, evet evet bak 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 bak.
Watch out!
Burada. Bu odada pusuyor.
Dur okey.
İkinci katta küçük odada pusuyor.
Uğur, Uğur oradan çık gel. Uğur oradan çık gel.
Hala pusuyor. O tarafa bakıyorlar.
Benim altım mı?
Yok hayır şu şu şu.
Watch out!
Aynen.
Okey. Küçük oda değil mi?
Hı hı.
Girme. Aşağı atlayacak. Öldün ki Jolie. Öldün ki kanka. Tamam güzel. Şimdi yukarıdakini de vurmaya gidelim. Al kanka beni. Devam.
Dodo aslan geçti. Şu evler doluydu bak şu karşıdaki.
Someone has been here.
O evler doluydu. Okey. Biz burayı bir dolanalım. Az sonra buraya gelmiş olabilirler.
Hı?
Az sonra gelmiş. Ne cümle kurdum ya.
Murphy
Oğlum çatlalar. Dur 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 dur.
Demin vardı ya demiştim.
Bir saniye kanka. Arkada kulübede dur. Ben bunları hallederim. Oy niye burada durdun?
Tamam ben dikkatlerini aldım onların.
Allah tamam tamam bir şey yok. Oğlum ben hile miyim? Konfig miyim? Ben neyim? Ben çok tehlikeliyim ha bugün.
Tamam.
Neyse bastım orayı son bir. Yani son bir dediğim orada galiba bir. İki tane vardı çatıda.
Someone has been here. Watch out!
köşede köşede kaldırıyordu tam infomda.
Tamam yine aslan oldu. Ya arkadaşını sattı gitti.
Nereye gitti? Ne yapıyorsunuz beyler?
Their vehicle is smoking!
Orada mı? Gelin basalım onu da. Şimdi nereye gitti?
Ha, arabayla kaçıyor.
Marked a location.
Arabayla mı kaçıyor? Aa, gördüm.
Hı hı.
Watch out!
Onun dibinde durun da. Heh. Tamam, bu da okey. Devam. Gatka'ya girmiş olabilir. Son iki kaldı beyler. Dolanalım, onları da bulup vuralım, bitirelim. Haydi bakalım. Burada Gatka.
Şeyde az önce vurduğun yerde aynen.
Watch out!
Tamam, bu da okey. Son bir.
Attım buraya aslanı Ugi.
Son bir.
Marked a vehicle.
Tamam. O zaman hep beraber bir dolanalım. Bu son bir nerede yatıyor? Nerede yılan? Hani solda 2 saattir ismimi görüyorsun. Haritanın içinden geçtim. Kurban oldum. 2 saniye bir çıksan da hemen oyunu bitirsek mi uzatmadan ya? Hani sanki 1v4 atacaksın. Atabilir ama inşallah atmaz. Ana, benim aslanın içinde Murphy varmış, ben bilmiyordum. Sürpriz yumurtadan çıktı. Biri bir şey attı.
Ha, kendine molotof at.
Kanka sen iyi misin ya? Bak. Ben diyorum adam ortaya çıksın. Adam gördü tabi solda. Neyse tamam, çok da uzatmıyorum. Güzel video. Kaç puan, kaç puan? Hocam artı 21 puan, az mı çok mu orası tartışılır. Birazcık az gibi kile göre ama. 36 kill, 4090 hasar. Bizim takımda da 4-2 daha 42 killimiz oluyormuş ama aman boş verin hocam. Çok fazla adam bulamadık. Pochinki'den boş geçtik. Toki'nin oradan boş geçtik. Bilmem ne oldu. Daha fazla kill olabilirdi ama 36 kill de bence gayet güzel. Like'larınızı, aboneliklerinizi esirgemeyin efendim. KD'miz 992. Kariyer sonuçlarım birazcık kötü çünkü bayağı bir eksi yedim. Bayağı sinirliydim. Sıralamam da hemen şöyle göstereyim. Sırada 117. İlk yüze çok az puanımız kaldı. Bugün TikTok'tan 3 günlük ban yedim. Kariyer sonuçları az önce gördünüz. Sinirliydim zaten ban yedim diye. Bir ton da orada eksi yedim sinirimden dolayı. Her tarafa rush attım bilmem ne. İnşallah daha güzel videolar gelecek ki zaten bunun bir üstü zor bulunur arkadaşlar. O yüzden like'larınızı, aboneliklerinizi en azından emeğimiz için eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yeah. Yeah.